Yahu kardeşim evleneceksiniz. Kızı ve erkeği ilk gece bu kadar büyük korkulu olursa bunun anlamı şudur. Ne erkek kızı tanıyor ne kız erkeği tanıyor. Yani kadın olarak, kavram olarak tanımıyorlar. Kavram olarak tanınmayan bir ortam içerisinde bir evlilik gelişiyor. Evlilik ki yetmiş elli yıl, kırk yıl sürecek. O zaman iki insanın ruhsal bakımdan bütünleşmesi, anlaşması, uyum sağlaması, birbirinin güven sağlaması gerekiyor. Bu güven olmadan evleniliyor, tanımadan evleniyor, hiçbir şey bilmeden evleniyor. Ne çıkarsa bahtıma. O zaman evlilikler tehlikeye düşüyor. Yani bu mesajı buradan vereyim istedim.
Ba- başından daha.
O sayıyı burada neden gösteriyorum? Türkiye'nin gene süren giden bu dramatik yaşamında e, tabii ki insanlar bir şey bilecek. Tabii ki bir şey bilecek dediğimiz zaman cinselliğin bizim anladığımız anlamda kendisiyle ilgili olan bir kişiyi ilgilendirir. Hiç kimse ilgilendirmez. Ne beni, ne anasını, ne babasını, ne ne de onu, onu ilgilendirir. Ama insan kavramında bir eğitimde, bir yol göstermede belirli bilgiler de verilmezse artık yani yüz yıl, seksen yıl öncesini şey yapıyoruz. Hı hı hı. Bugün bir internet diye bir olay var. Tarumar ediyor insanları.
Evet.
Her şeyi oradan alıyorlar.
Hocam peki
Yanlış bilgiler çoğu zaman, değil mi?
Ya yanlış ve e, yanlış ise tehlikeli bilgiler.
peki birbirini tanımama, böyle dediğiniz şey aldatma olayını sonrasında getirebilir mi? Bir neden olabilir mi aldatma?
Şimdi aldatma olayı tek başına bir olay değil.
Yani kadın erkek ilişkilerinde en büyük sorun zaten genelde aldatmadan mı çıkıyor?
Aldatma olayı, neden aldatma olayı onu da söyleyeyim. Ee, aslında kadınlar e, aldatmada çok sağlam varlıklarsınız. Hı hı. Yani kadın anne olarak doğduğu için, genetiğinde annelik olduğundan güvendiği, başını omzuna koyabildiği bir erkeği, beğendiği bir erkeği varsa ordunun içine koy, kadın başını dönüp kafasını dönüp bakmaz.
Bakmaz.
Çünkü genetiği onun o yuvayı koruma, anneyi o çocukları yetiştirmeye yöneliktir.
Anaçlığı tabii.
Onun için siz, siz kadınlar, Türkiye'sin kıymetli misin? Anneler, babalar, dedeler, çocuklar, torunlar, halk, politika, aklınıza ne gelirse her şey sizin kıymetli misin? Siz Tanrı'nın yeryüzündeki yaratıcı ırgatlarısınız.
Aynen öyle canım.
Sizler olmasanız, sizler olmasanız yarın dünyada insan yok. Yüz yıl sonra dünya insan yine tükenir.
Hocam
Fakat bu so bu duygu, bu güçlü duygu öylesine monte edilmiş ki insana, öylesine erkeğe, kadına, bunun için bir ucu ölüme kadar uzansa bile önüne geçmek mümkün değil. Yani bir aşk varsa ya da bir iki insan yan yana gelecekse tehlike, risk ne kadar büyük olursa olsun geliyorlar karşılıklı. Çünkü çocuk yetişecek. Hmm. Genlerde amaç, bu hayvanlardan da gelen genetiğimiz oradan da zaten o, o gen kopyaları geçiyor bize ister istemez. Hı hı. Onlar yani ölümüne dövüşüyorlar. Ama sonunda sağlam bir geni elde etmeye. Bu yas Tanrı'nın, doğanın bu güçlü gücü, gücünün temsilcileri biz insanlar. Elbette bunu akıl katacağız. Elbette bilgi katacağız. Elbette duygu katacağız. İnsanız. O zaman erkeklerin Siz Tanrı'nın yaratıcı gücünün yeryüzündeki ırgatlarısınız. Erkekler <laughs> günübirlik ziyaretçi. Yani şeyin e, genetiğin yapısında evlilik yok. Yani yani yok yani işte kadın erkek var.
Erkeklerin yapısında.
Ondan sonra sosyo, evlilik sosyolojik bir yapıdır. Hı hı. Her toplumda değişir. O zaman ne oluyor? Siz olmadığınız zaman, sizin kıymetinizi, duygularınızı bilmediğiniz zaman o zaman ihanet. E kardeşim ben size bir şey söyleyeyim. Her zaman söylüyorum. Bugün Türkiye'de çoluğuyla çocuğuyla bir defa bile bir köfteciye gitmeyen ailelerin oranı yüzde elli.
Maalesef evet. Çok. Bu oranları da evet daha önce konuşmuştuk maalesef.
Bir köfteci ya. Karısı, çocuğu, iki çocuğunu almış. Böyle bir olayı yok. Hemen hemen yüzde elliye yakın senede bir defa kuaföre gitmeyen kadının oranı da yüzde elli. Ama kuaföre gitse ne olacak? Eve geldi adı kadın. İşte bir kocası şöyle bakacak. Aa saçını güzel boyamış diye. Ne bir şey? Hayır.
Ya da ha.
<laughs> Maymuna dönmüşsün diyor yarısı.
Yok değil mi? Ha değil mi? Kadın da zaten bir daha gitmez yani.
<laughs> Ya, ya, yarısı da böyle diyor. O da bir kadın diyor, bir şey yapıyor. Ve yorgun kadının gücüne kaç erkeğini sizler dahil salata yapmada yardım ediyor?
Burada var mı e- eşleri yardım eden?
Erkekte kadınlar cevap versin.
E,
Kadınlar cevap verecek.
<laughs> Erkekler cevap.
eşleri yardım eden.
İşte bu kadar.
Eşleri yardım eden bir, iki, üç, dört,
Bak
İşte bu kadar.
beş.
burada altı kişi, beş kişi. Üç tane de erkek kaldı.
Oysa, oysa tam tersi yüzde doksan adam salatayı yapmalı, siz öteki yemeğin yani daha zor bölümlerini
Ama neden mesela hep genelde şimdi bir sürü erkeğe sorsanız genelde hani yemek yapmak kadın işi diyecekler tabii.
yapmıyorlar şimdi, oturuyor böyle, oturuyor böyle, oturuyor. Televizyonda, kumandada, kumandada.
Kadın servis yapacak, kadın getirecek, kadın yedirecek.
Şimdi o zaman ne oluyor? İsyan oluyor.
Bir yerden sonra kadın kopuyor tabii.
İsyan, ya tabii isyan intikama dönüşüyor. Yani içgüdüsel bir şey bu. Bir de tabii başkalarına bakıyor, benim başkalarından neyim eksik falan. Bir de bakıyorsun adamın gözü başlamış dönmeye dışarıda. Hmm. Bunlar genetik. Bunlar benim...
E ne yapacak? Kadın ne yapacak hocam?
Kadın bir şey yapmıyor genel.
Kadın bir şey yapmıyor aslında. Bak orada söylediği çok önemli nokta var hocam. Lafınızı böldüm ama kadın dedi ya kuaföre gittiği zaman erkek kadına kendini güzel hissettirecek.
Evet. Yani
Değerli hissettirecek. Sürekli yemek yapan, servis eden bir kadın gibi hissettirmeyecek. O zaman kadın da kendine özenecek.
yani kadın çapkınlık yani aldatıyorsa ben yüzde doksan dokuza çıkmak istiyorum ama hadi insaflar yüzde doksan sebebi kocası.
Kocası.
Evet.
Peki.
Hangi adam karısına akşam üzeri gel parka gidelim dolaşalım bir kağıt helva yiyip gelelim diyor.
Var mı?
Var mı burada?
Hadi buyurun hangi adam?
Bir tane var.
Bir.
Bir.
<laughs>
Zaten biraz önce salata doğrayan arkadaşlardı onlar da.
Evet. Vallahi benim diyeceklerim bunlar. Şu onun için cinsellik de öğrenilmeli, ruh da öğrenilmeli.
<laughs> Yine aynı kişiler el kaldırmış. Çok iyi.
Sosyal yapının içerisinde, dengeler içerisinde. Bunlar, anlattığım şeyler zor değil. Bunların öğrenilmesi de zor değil. Bunların iki kişinin yan yana gelerek konuşacak. Konuş, konuşursa öğrenecek.
Doğru kadınla doğru erkeğin yan yana gelmesi de önemli.
O onu bulana kadar üç beş erkekle sohbet edecek, çay içecek, pasta yiyecek, elini tutacak.
Evet.
Böyle olursa evlilik sağlam. Ondan sonra şok. Yüzde kırk erkekte erken boşanma var, yüzde kırk kadında orgazm güçlüğü var. Buyurun efendim sofraya.
Evet.
Hadi bakalım.
Bir de telefonumuz var, hemen onu alalım.
Hocam bir telefonumuz var.
Günaydın.
Alo.
Günaydın.
Alo.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Günaydın. Hoş bulduk. Ya şey benim bir sorum olacaktı.
Tabii.
Buyurun.
Ben on aylık evliyim.
Ne güzel.
Evet.
Eşim... Alo, ses geliyor mu?
Evet,
Buyurun buyurun geliyor.
Çok güzel geliyor.
buyurun buyurun.
Ha, ben on aylık evliyim ve eşim hani üç buçuk ay ilişkiye giremedim hani ilk gece.
Ne? Ne?
Hocam anladı galiba.
Sizin sesiniz gelmiyor ama.
Biz ben, ben anladım.
Olsun, biz sizi dinliyoruz.
Siz sorunuzu.
Biz şimdi dinlemedeyiz. Siz sorunuzu tamamıyla bitirin, sonra hocamız cevap verecek.
Ha, tamam. Üç buçuk ay sonra ilişkiye girdik ve girdikten bir ay sonra eşim hani uygunsuz videolar izlediğini gördüm, resimler gördüm. Ee, ondan sonra hani bu bir iki kere tekrarlandı, bir daha görmedim. Sonrasında da hani bu sefer bir şiddet başladı. Şiddetten sonra hani beni sevdiğini söyledi. Evi terk etmek istiyorum, bırakmıyor. Seni seviyorum diyor, davranışları da öyle gösteriyor. Hani bir iki kere gördüm onları. O resimler ne anlama geliyor anlamıyorum. Hani benle mi birlikte olmak istemiyor, beni mi istemiyor bilmiyorum. E, ve şiddet görüyorum. Şiddet bittikten sonra hani şimdi şiddet bitti ama şey yapıyor, hani ilgili ilgili davranıyor. Ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum. Acaba beni aldattı da pişmanlık mı duydu? Aldattığını da düşünmüyorum. Yani saçma sapan bir evlilik yaşadığımı düşünüyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum.
Tövbe öyle deme ya. Dur bir dakika dur.
Aa, saçma sapan bir evlilik yapıyor. Nasıl tövbe ediyorsun? Bayağı saçma sapan bir şey yaşıyor yani.
Öyle demesin canım şimdilik.
Şu an yaşadığı şey bayağı saçma.
Hanım, hanım kızımız.